Arkadaşlar, ülkemizde Minecraft Editor nasıl deri boyanırı çekeceğim. Çekmiştim arkadaşlar ama yüklenmedi. 15 dakikadan uzun olduğu için yüklenmedi. Hemen şöyle geliyorsunuz buraya. Bir kazan bulacaksınız arkadaşlar. Bir tane. Ben burada buldum hemen. Şu kazan. Bir de istediğiniz renkte bir renk. Ben maviyi seçeceğim. Yani lapis lazuli'yi seçeceğim. Hemen şöyle bir tane de su gerekiyor arkadaşlar. Unutmadan şunu da şöyle. Bu kazanı böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyorsunuz. Basıyorsunuz. Bir deri set lazım. Değil mi? Ben set alacağım direkt ya. Evet arkadaşlar, şöyle mavi basmıştım ama yani bir şeyler olsun, hep mavi oluyor gibi. Mavi, mavi, mavi. Yani böyle arkadaşlar. Bunu da böyle maviye boyayamadınız. Onu hiç yapamıyorum bence. Su biraz koyabilirsiniz. Tekrar lapis lazuli tekrar koyabilirsiniz. Evet, su bittiğinde de onu yaparsınız. Hep böyle gerekiyor. Normal haline gelir. Ama yaparsanız hemen renk oluyor arkadaşlar. Ben de bir boyayayım böyle videoyu çekeyim. Şöyle arkadaşlar, birinci gücünüzde de böyle kalıyor. Birinci gücünüzde böyle güzel bir renk oldu. İsterseniz Skywars'ta falan böyle yapabilirsiniz. Eğer dünya yapacaksanız. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Gelmeye görüşürüz. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.